Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün fonksiyon çeşitlerine başlıyoruz. Birim fonksiyondan başlayıp fonksiyon çeşitlerini anlata anlata sona doğru yaklaşmaya başlıyoruz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Öncelikle birim fonksiyon nedir? Ondan bahsedelim. F A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon ve fx eşittir x şeklinde ise bu fonksiyona birim fonksiyon denir. Fx eşittir x şeklindeki fonksiyona birim fonksiyon denir. Bir fonksiyonun birim fonksiyon olması için x'ten başka herhangi bir teriminin olmaması ve x'in katsayısının da 1 olması gerekiyor. Fx eşittir x şeklindeki fonksiyonlara birim fonksiyon denir. Birim fonksiyonlar birebir ve örten fonksiyondur. Bilginiz olsun. Bize bir fonksiyon vermiş. Fx fonksiyonu birim fonksiyonsa bu işlemin sonucu nedir? Biz ne demiştik? Bir fonksiyonun birim fonksiyon olabilmesi için x'in katsayısının 1 olması lazım. X'ten başka herhangi bir terim de olmaması lazım. X'ten başka herhangi bir terim varsa onlar da kesinlikle sıfıra eşit olmak zorundadır. Bir fonksiyonun birim fonksiyon olması için x'in katsayısı 1 olacak. X'in dışındaki her şey de sıfıra eşit olmak zorundadır. O zaman a eksi 2 eşittir 0 ise a 2'dir. B artı 3 eşittir 1 ise b dediğimiz şey eksi 2'dir. Eksi c eksi 5 eşittir 0 ise c de eksi 5'tir. Bana ne soruyor bunu? A eksi b artı c'den işlemin sonucu eksi 1 olarak bulunur. Fx eşittir x şeklindeki fonksiyonlara birim fonksiyon denir. Birim fonksiyon aldığı her sayıyı kendisine götürür. F2 2'dir, F1 1'dir, F3 3'tür. Tanım kümesinden ne alıyorsa görüntü kümesinde de aynısına götürür. Doğrusal fonksiyon fx eşittir ax artı b eşitliğindeki bu şekilde verilen fonksiyona doğrusal fonksiyon denir. Eğer size bir f fonksiyonunun doğrusal fonksiyon olduğunu veriyorsa kesinlikle bu fonksiyon ax artı b formatında olmak zorundadır. Biz bunu zaten analitik geometride anlatmıştık. X, y koordinat düzleminde A ve B noktasından geçen bir doğrunun denklemi x bölü a artı y bölü b eşittir 1 formatındaydı. Bunu da düzenlerseniz ax artı b eşittir fx yani y'yi bulursunuz. Demek ki bir doğrusal fonksiyonun denklemi ax artı b formatında olmak zorundadır deyip hemen sorumuza geçelim. Fx doğrusal fonksiyon ve bize bu verildiğine göre f eksi 1 nedir diyor. Şimdi ben ne biliyorum? Fx doğrusal fonksiyonsa ben fx fonksiyonunu ax artı b şeklinde alabilirim. O zaman fx eşittir ax artı b olsun dedim. O zaman bunu bulacağım, bunu bulacağım, bunu eşitlemeye çalışacağım. F 2x artı 1'i bulmak için verilen fonksiyonda x gördüğüm yere 2x artı 1 yazacağım. A çarpı 2x artı 1 artı b'den bu da 2ax artı a artı b oldu. Bunu buldum.
Fx eksi 2'yi bulmak için fonksiyonda x gördüğüm yere x eksi 2 yazdım. A çarpı x eksi 2 artı b'den bu da ax eksi 2a artı b oldu. Artık bunu ve bunu buldum. Bunları toplayıp buna eşitleyebilirim. Döndük polinomlar gibi bir şey oldu artık. Yazıyorum. 2ax artı a artı b, bunu yazdım. Artı, şimdi bunu yazıyorum. Ax eksi 2a artı b eşittir 6x eksi 13. Önce burayı bir düzenleyelim. X'leri bir toplayalım. Normal sayıları bir toplayalım. 2ax, ax daha 3ax. X'li terimler bitti. B, b daha 2b, a eksi 2a eksi a artı 2b oldu. Bu da kime eşitmiş? 6x eksi 13'e. İki tane ifadenin birbirine eşit olması için x'li terimlerin birbirine, sabitlerin de birbirine eşit olması gerekiyor. O zaman hemen geçtim yana. Diyorum ki ben 3a dediğim şey 6'dan a kesinlikle 2'dir. Eksi a artı 2b eşittir eksi 13'tü. A 2 idi. Eksi 2 artı 2b eşittir eksi 13'ten 2b dediğim şey eksi 11, b dediğim şey de eksi 11 bölü 2'dir. A'yı ve B'yi buldum. O zaman fx fonksiyonu ne çıktı benim için? Ax artı b idi. 2x eksi 11 bölü 2 buldum. Bana fx'i sormuyor ki. F eksi 1'i soruyor. X gördüğüm yere hemen eksi 1 yazdım. O zaman f eksi 1 dediğim şey eksi 2 eksi 11 bölü 2'den eksi 15 bölü 2 bulunur sevgili arkadaşlar. Tek yaptığım fx fonksiyon doğrusal olduğu için fx'i ax artı b kabul ettim. Bunu bulup iki tane polinomun eşitliğinden a'yı ve b'yi buldum. Birim fonksiyon bitti, sabit fonksiyon. F reel sayılardan reel sayılara tanımlı olsun. Fx eşittir c. C burada bir sayı, değişkensiz bir şey. Şeklindeki fonksiyonlara sabit fonksiyon denir. Eğer bir fx fonksiyonu sabit fonksiyonsa tanım kümesinden hangi elemanı alırsak alalım değer kümesinde sabit bir c elemanına, aynı elemana götürüyor. Bir fx fonksiyonunun sabit fonksiyon olması için x'li terimlerin olmaması lazım. Bütün x'li terimleri sıfır yapmak zorundayız. Fx fonksiyonu sabit fonksiyonsa f 9999 nedir? Biz ne demiştik? Bir fonksiyon sabit fonksiyonsa x'li terim olmayacak demiştik. O zaman bütün x'li terimlerin katsayısını sıfır yapmak zorundayım. Hemen yapıyorum. M-2 eşittir sıfırdan m2 çıktı. N artı 3 eşittir sıfırdan n eksi 3 çıktı. Bu eksiği dağıtıp yapsanız yine aynısını bulacaksınız. M'i ve n'i buldum. Yerine yazıyorum. O zaman fx dediğim şey m yerine 2 yazdım gitti. N yerine eksi 3 yazdım gitti. 2'ye eksi 3 yazdım. 2 kere eksi 3 eksi 6. Bir de eksi burada var. Artı 6. 5 daha 11. Demek ki fx dediğimiz şey 11'e eşitmiş. Yani tanım kümesinden hangi elemanı alırsak alalım daima kaça gidiyormuş? 11'e. Bana f 9999'u vermiş. X gördüğüm yere 9999 yazacağım. Ama burada x olmadığı için işlemin sonucu yine 11'dir. Sabit fonksiyonda x'li bir terim olmayacak, bilginiz olsun. Bir kural vermiş bize. Demiş ki ax artı b bölü cx artı d formatında bir fx fonksiyonu verilmiş ve bu fonksiyonun sabit fonksiyon olduğunu biliyorsanız x'in katsayılarının sabitlerin oranına eşitliği söz konusudur. Bir fonksiyon sabit fonksiyonsa x'in katsayılarının oranı sabit sayıların oranına eşittir. Pay ve payda kısmında x değişkeni varsa. Fx fonksiyonu verilmiş bize ama üst taraf biraz parçalı gibi, alt taraf da karışık gibi. Fonksiyonu sabit fonksiyonsa a nedir diyor. Şimdi ben verilen bu ifadeyi şu formatta bir düzenleyelim. Yani x'ler sabit sayılar, x'ler sabit sayılar olacak şekilde düzenleyelim. Fx fonksiyonunu bir kurcalayalım. Şu ikisini x parantezine alırsam buradan a kaldı. Buradan da eksi 2 kaldı. Bir de zaten burada eksi 3 var. Bunu yazdım. X'ler alt alta olsun dediğim için bunu da buradan 2x artı 4 yazdım. Artık fx fonksiyonunu x sabit, x sabit diye yazdım. Kural bana ne diyordu? X'lerin katsayılarının oranı sabitlerin oranına eşit olmak zorundadır. Verilen fonksiyon sabit fonksiyon. O zaman a eksi 2 bölü 2 eksi 3 bölü 4'e eşittir. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2a eksi 4 eşittir eksi 3'ten 2a eşittir 1. A dediğim şey 1 bölü 2 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Birim fonksiyon, sabit fonksiyon bitti. Şimdi birebir ve örten fonksiyondan bahsedelim. F A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon olsun. X1 x2'den farklı iken, yani tanım kümesinden aldığın iki tane farklı eleman söz konusu iken, bunların görüntüleri de farklıysa, yani tanım kümesinden aldığın farklı elemanlar görüntü kümesinde de farklı yere gidiyorsa, aynı yere gitmiyorsa, tanım kümesinden aldığın farklı elemanlar görüntü kümesinde de farklı elemana gidiyorsa ya da görüntü kümesinde değerleri aynı olan iki eleman tanım kümesinde de birbirine eşitse, ki bu bunun zıttı zaten, biz bu fonksiyona birebir fonksiyon diyoruz. Tanım kümesinden aldığın her eleman görüntü kümesinde de farklı elemanlara gidiyorsa bunlar birebir fonksiyondur. Bakın, A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonu aldım. Tanım kümesinden aldığım her eleman görüntü kümesinde farklı bir elemana gidiyor. Tanım kümesindeki her eleman görüntü kümesinde farklı bir elemana gittiği için bu f fonksiyonuna birebir fonksiyondur diyebiliriz.
F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı olsun. A'nın eleman sayısı yani tanım kümesinin eleman sayısı n, görüntü kümesinin eleman sayısı da k olsun. Tabi görüntü kümesinin eleman sayısı tanım kümesinden de büyük olsun diyor. O durumda A'dan B'ye kaç tane birebir fonksiyon tanımlanır derse kural budur. A'dan B'ye tanımlı birebir fonksiyon sayısı görüntü kümesinin eleman sayısıyla tanım kümesinin eleman sayısının permütasyonu kadardır. O da k faktöriyel bölü k eksi n faktöriyeldir. Bunu permütasyona geçtiğimizde zaten yine anlatacağız ki kümelerde de buna benzer sorular çözmüştük. A'nın eleman sayısı 3, B'nin eleman sayısı 5. Bakın A'nın eleman sayısı 3, B'nin eleman sayısı 5. F de A'dan B'ye tanımlanıyor. Bunun eleman sayısı 3, bununki 5. Kaç tane birebir fonksiyon tanımlanır dediği zaman görüntü kümesinin tanım kümesi kadar permütasyonu kadar demiştik. O da 5 faktöriyel bölü 5 eksi 3 faktöriyeldir. Bu da 5 faktöriyel 120'dir. Küçük olduğu için yapıyorum. 5'ten 3 çıktı 2, 2 faktöriyel de 2'dir. Yani 60 tane A'dan B'ye birebir fonksiyon tanımlanır sevgili arkadaşlar. A'dan B'ye tanımlanacak birebir fonksiyon sayısı budur. Örten fonksiyon. F A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon olsun. A'nın her elemanı B'nin elemanlarıyla eşleşmesi sonucunda, bakın A'nın her elemanını B'nin elemanlarına götürdüğümde değer kümesinde yani B kümesinde açıkta eleman kalmıyorsa, yani bu bunu komple örtüyorsa buna örten fonksiyon denir. Demek ki bir fonksiyonun örten fonksiyon olması için B kümesinde yani görüntü kümesinde yani değer kümesinde boşta eleman açıkta eleman kalmayacakmış. Anlaştık mı? A'dan B'ye tanımlı bu f fonksiyonu o zaman örten bir fonksiyondur. Çünkü A'nın her elemanı B'nin her elemanıyla eşleşmiş ve B kümesinde açıkta eleman kalmamıştır. Eğer B kümesinde açıkta eleman kalıyorsa buna örten değil içine fonksiyon diyoruz. Bilginiz olsun. Örten derse görüntü kümesinde boşta eleman kalmıyor. İçine derse görüntü kümesinde boşta eleman kalıyor. Bakalım. 4 tane bize fonksiyon vermiş. Hangisi birebir örten içine bakalım. Önce bakalım A kümesine. A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonu birebir değildir demişiz. Çünkü neden? Birebir olması için tanım kümesinin her elemanı görüntü kümesinin farklı elemanlarına gitmeliydi. Ancak burada 3. ve 4. eleman aynı yere gittiği için birebir değildir. Doğru. Örten değildir. Örten olması için burada boşta eleman kalmayacaktı. Ama dikkat ederseniz boşta 1, 2, 3 tane eleman var. Örten de değildir. Örten değilse içinedir demiştik. Buna bakalım. Buradaki A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonu birebir değildir. Çünkü neden? Tanım kümesindeki her eleman farklı elemana gitmesi gerekirken bu elemanlar aynı yere gittiği için birebir değil.
İçine değildir, örtendir. Örtendir doğru çünkü görüntü kümesinde boşta eleman kalmamış. Örtense içine değildir zaten. Buna bakalım. A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonu birebirdir. Çünkü tanım kümesindeki her eleman görüntü kümesinde farklı bir elemana gitmiş ve görüntü kümesinde de boşta eleman kalmamıştır. O yüzden birebir ve örtendir. Buna bakalım. A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonu birebirdir. Çünkü tanım kümesinin her elemanı görüntü kümesinde farklı bir elemana gitmiş. Aynı zamanda örten değildir. Boşta eleman kaldığı için içine fonksiyondur diyoruz. Venn şeması yardımıyla fonksiyonun birebir örten ya da içine olması bu şekilde tanımlanır. Şimdi A'dan A'ya, yani bir kümenin kendisinden kendisine tanımlı bir f fonksiyonu olsun ve bu fonksiyonun eleman sayısı da A olsun. A'dan A'ya tanımlı birebir ve örten fonksiyon sayısı A faktöriyeldir. Bakın kümenin kendisinden kendisine tanımlı. Birebir ve örten fonksiyon sayısı A faktöriyeldir. İçine fonksiyon sayısı da A üzeri A eksi A faktöriyel kadardır. Bilginiz olsun. Bu çok geçmiş yıllarda çıkmadı ama aklınızın bir kenarında bulunsun. Olur da sorularda çıkarsa formülleri bu. Bu sefer hep A'dan A'ya değil de A'dan B'ye tanımlı olsun bakalım. Bakın burada A'dan A'ya tanımlıydı. Bu sefer A'dan B'ye tanımlı olsun. A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonu verilsin. A'nın eleman sayısı A, B'nin eleman sayısı B olsun. A'dan B'ye tanımlanacak toplam fonksiyon sayısı B üzeri A'dır. Yani görüntü kümesi üzeri tanım kümesidir. A'dan B'ye birebir fonksiyon sayısı B'nin A'lı permütasyonu kadar demiştik zaten ilk başta. A'dan B'ye sabit fonksiyon sayısı da bu B kümesinin eleman sayısı kadardır. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde bileşke fonksiyondan devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz.